Modanın Çini ile dansı. Özge Ilgın, Nazlı Coşkun, Ebru Uzman, Hülya Ilgın ve Pınar Çetin'in projesi olan Modanın Çini ile Dansı sergisi KÜSAD Sergi Salonu'nda açıldı. Moda sektöründe hizmet veren Özge Ilgın kıyafetlerde Çini desenlerini birleştirerek Çini desenlerinin kıyafetlerde olmasını sağladı. Ilgın ile birlikte projeye destek veren isimler ise Nazlı Coşkun, Ebru Uzman, Hülya Ilgın ve Pınar Çetin oldu. KÜSAD Sergi Salonu'nda açılan sergi ile ilgili olarak açıklama yapan Ilgın, aklımıza Çini motiflerini elbise üzerinde uygulamak geldi. Ekip arkadaşlarımla birlikte projemiz üzerine yoğunlaştık ve kısa bir sürede birçok kıyafet üzerine farklı Çini desenlerini işledik. Elbiseler üzerindeki farklı Çini motifleri görenlerin ilgisini çekiyor. Çini, Kütahya'nın simgesi ve Çini motiflerinin sadece Çinilerde sınırlı kalmasını istemedik. KÜSAD bize bu konuda destek oldu ve sergimizi burada açtık. Sergimize gelen ve bizlere destek olan herkese teşekkür ediyorum açıklamasında bulundu.
Hı hı, toplamda on altı tane eserimiz var. Ee, sayı olarak bilmiyorum ama elbise, bluz, e, gömlek tarzında ürünlerimiz var. Yelek. E, hepsi moda ürünleri. Kendimiz e, tasarladık ve kendimiz dikerek e, sonra e, moda ürünlerinin üzerine çini desenlerini kompoze edip işleyerek e, bu sonuçları elde ettik. E, farklı teknikler kullanmaya çalıştık. Özellikle e, boncuk, e, çini, keçe e, karışımı ürünler. E, daha sonra e, keçenin e, işlenmesi teknikleriyle ilgili tepme keçe ve e, iğne keçe tekniğini kullandık. E, boyama yaptık yanı sıra. Birçok tekniği keçenin üzerinde, e, şey, moda e, ürünün üzerinde e, işledik diyeyim.
Çıkış amacınız çok güzel. Yani e, Kütahya Çinisiyle özgüdür.
Evet. Evet.
E, nereden çıktı bu fikir size?
Fikir e, yani e, zamanla gelişen bir şey. Çünkü ben e, hazır giyimciyim. E, sonra geleneksel el sanatları okudum. Onunla e, ilgili daha çok. Hem geleneksel motifleri gördükçe modada Çini ve e, tabii Kütahya'da olduğum için Çini motiflerini illaki e, kullanma ihtiyacı duydum, isteği duydum. Bu yoldan çıktık.
Böyle bir sergide ilk galiba.
Evet, ilk.
Peki e, on altı eser kaç günde yaptık bunu?
Aslında çok kısa bir sürede oldu. Çok uzun değil, bir, bir ay civarında. Sadece bu işe yoğunlaştık.
Sadece iki kişi mi?
Aslında e, altı tane e, sanatçımız var. Sanatçı değil, çalışan arkadaşımız var.
Hı hı.
E, onların ürünleri de var ama kendileri gelemediler. E, biz onları temsil ediyoruz şu anda.